Altcoin sepetlerimizde yer verdiğimiz kripto paralardan çok ciddi kazançlar sağlıyoruz. Zaten sizler de biliyorsunuz. Ancak bir tanesi var ki bir türlü beklediğimiz o sıçrayışı gerçekleştiremiyor. Tahmin ediyorsunuzdur. Bu kripto para Arbitrum. Arbitrum'la ilgili bizlere çok sık yorum geliyor. Arbitrum neden yükselmiyor, ne zaman yükselecek, satalım mı gibi birçok farklı soru geliyor. Ben de bu sorulara yanıt vermek için Arbitrum'la ilgili bir video çekme kararı aldım. Hazırsanız hızlı bir şekilde Arbitrum'la ilgili bütün detayları incelemeye başlayalım. Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Az önce de söylediğim gibi Arbitrum'la ilgili konuşacağımız bir video olacak. Arbitrum'u çok uzun bir süredir aslında sizlerle paylaşıyoruz. Şöyle de göstereyim. Henüz testnet aşamasındayken sizlerle paylaşmıştık ve airdrop kazanan bazı arkadaşlarımız olmuştu. Yine yaklaşık olarak bir sene öncesi de Arbitrum'la ilgili birçok farklı inceleme videosu da yine sizlerle paylaşmıştık. Birçok farklı sepetimizde de Arbitrum'a yer vermiştik. Ancak şu ana kadar beklediğimiz yükselişi Arbitrum'da göremedik. Nedenini hızlı bir şekilde anlatmaya başlamadan önce kısaca bir Arbitrum'a değinmek istiyorum. Ne olduğu ile ilgili zaten birçoğunuz mutlaka biliyorsunuzdur. Çok fazla yatırımcısı da bulunuyor Arbitrum'un piyasa üzerinde. Bildiğiniz üzere kripto para piyasasında en çok kullanılan ağ Ethereum ağı ve Ethereum ağı yoğun işlemler dolayısıyla dönem dönem yavaşlayabiliyor. Aynı zamanda yüksek işlem ücretleri de karşımıza çıkıyor. Buna çözüm bulmak üzere piyasaya çıkan birçok farklı katman iki projesi de yer alıyor. Bunlardan da belki de en önemlisi Arbitrum. Hem daha hızlı bir şekilde hem de daha düşük işlem ücretleriyle birlikte işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hem Ethereum ağının güvenliğinden ve uyumluluğundan yararlanıyor hem de kendisi daha hızlı bir şekilde ve daha düşük maliyetle bütün işlemleri gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. Bu aşamada e, dikkatinizi çekmek istediğim bir başka konu daha var. O da Ethereum Dencun geliştirmesi. Bugün gün içerisinde gerçekleşecek bu güncelleme ve e, Ethereum ağı üzerinde çok ciddi değişiklikler ve olumlu değişiklikler yapması bekleniyor. Ağ üzerindeki verimliliği arttırması hedefleniyor. Bu, bunun dolayısıyla da hem Ethereum'da hem de Katman iki projelerinde önemli bir e, gelişme yaşanması, gelecek dönem adına önemli bir fiyatlanma yaşanması bekleniyor. Arkadaşlar bu arada videoyu çok kısa bir bilgilendirme için bölüyorum. Videoyu izleyenlerin çok büyük bir bölümü maalesef kanalımıza abone değil. Kanalımıza destek için ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bunun dışında Arbitrum'un fiyatını etkileyecek olan yakın dönemde bir başka önemli gelişme var ki aslına bakarsanız Arbitrum'un şu ana kadar fiyatının bu seviyelerde kalmasının en büyük sebebi bu. Bildiğiniz üzere biz bir doların altından beri Arbitrum'u sizlerle paylaşıyoruz. Şu ana kadar iki doların üzerini zor geçebildi. iki doların üstünde açıkçası çok da fiyatlanamadı diyebiliriz. Ancak gelecek dönem adına ben Arbitrum'dan ümitliyim. Arbitrum'a baktığımız zaman iki nokta üç iki nokta dört milyar dolarlık bir kilit açılımı gerçekleşecek ki bu gerçekten çok ciddi bir değer. Bu yüzden fiyatı şu ana kadar baskılandı diyebilirim. Açıkçası bir başka kripto parada herhangi farklı bir projede bu tarz bir kilit açılımı gerçekleşecek olsa muhtemelen fiyatı çok daha alt seviyelerde kalırdı diye tahmin ediyorum. Hatta çok daha ciddi düşüşler görebilirdik. Arbitrum e, piyasaya çok ayak uyduramadı. Piyasadaki diğer kripto paralar kadar beklediğimiz kadar ciddi yükselişler gerçekleştiremedi. Ancak açıkçası bu kilit açılımından sonra e, ben Arbitrum'da fiyat yükselişi bekliyorum. En azından orta ve uzun vadede. Yakın vadede, kısa vadede elbette ki farklı hareketler görebiliriz ki burada farklı görüşler de karşı karşıya geliyor. İşte birçok insan bu kilit açılımından dolayı satış yaptığını söylüyor. Farklı insanlar da zaten piyasa bu kadar şiştiği ve çok ciddi yükselişler gerçekleşti ve Arbitrum'da henüz bu ciddi yükselişleri göremediğimiz için de Arbitrum'a yatırım yapacağını söylüyor veya yatırım yaptığını söylüyor. Açıkçası ben düşük seviyelerden Arbitrum topladım ve biriktirdiğim için şu anda Arbitrum'da herhangi bir alım yapmıyorum. Ama alım yapan insanlar için de açıkçası neden aldın demem. Çünkü gerçekten şu an bana sorarsanız fiyatı uygun ve benim beklentim Arbitrum kısmında gerçekten çok daha yüksek. Bu kilit açılımından sonra bir nokta yetmiş beş dolar seviyelerine kadar gerileyebilir ancak e, kapanışlar gelmemesi durumunda çok da korkulacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Zaten uzun vadede, orta ve uzun vadede e, Arbitrum'un fiyatında yükselişler beklediğimi söylemiştim. Baktığımız zaman bu kilit açılımından sonra ilk hedefimiz dört dört buçuk dolar seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında da açıkçası dokuz on dolar seviyelerine ulaşmasını bekliyorum ve benim asıl hedefim de Arbitrum'da yirmi dolar üzerini görmek. yirmi dolar üzerinde benim beklentimi karşılamış olacak. Gerçekten çok uzun süredir yatırım yapıyorum ve gerçekten çok da beğendiğim bir proje. Yine bu geçmiş zamanda çekmiş olduğumuz Arbitrum inceleme videosunda incelerseniz, izlerseniz neden bu kadar Arbitrum'a güvendiğimi anlarsınız. Açıkçası gelecek dönem adına ben Arbitrum için ümitliyim. Sizlerin görüşlerini de oldukça merak ediyorum. Yorumlar kısmında sizler Arbitrum'dan ne gibi hareketler bekliyorsunuz? Bunu belirtebilirsiniz. Ve bunun dışında da gelecek videolarda hangi kripto paralarla ilgili incelemeler görmek istiyorsunuz? Bunları da yorumlar kısmına yine yazabilirsiniz. Benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda kripto paralarla ilgili birçok farklı yönteme, para kazanabileceğiniz birçok farklı yönteme yer veriyoruz. Tüm içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca destek için de videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.